Bu bug'ları artık Granny'de öğrenmelisiniz P T yirmi. İlk önce Granny'yi çağırın. Orospu çocuğu geldi. Hemen hızlı hızlı yatağın altına girin, çık yapacağız. Zaten yeterince kadar olduğunda siz anlayacaksınız. İşte oldu, vuramıyor iki. Bug'ımıza geçelim. Bu bug'ımızda kasanın anahtarı olmadan içindeki eşyayı alacağız. Küçülme bug'ını yapıyoruz, sonra bir tane tahta alıyoruz. Merdivenlerden atlayın. Arabamızın yanına geldik. Tahtayı benim attığım gibi atınız, ilk başta olmayabilir, olmazsa tekrar deneyiniz. Biraz kasanın gidin ve eşyanızı rahat bir şekilde alın. Üçüncü bug'ımıza geçelim. Üçüncü bug'ımıza da kanalizasyona anahtar olmadan gideceğiz. Küçülme bug'ını yapıyoruz. Buraya gelin. Oyun konsolunu benim tuttuğum gibi tutun ve atlayın. İşte geldik ve son bug'ımıza geçelim hemen. Son bug'ımız kulübenin yanına gidiyoruz. İki çark tane çark olmadan eşyayı alacağız. Buraya geçin ve eliniz buralara bir yerlere değecek. Eşyamı aldım P T yirmi bir.